Güzellerin zülfü destedir deste, erenler hak için oturmuş postayı, oturmuş postayı. Bir zamansa gezdim, bir zaman hasta, hasta halim nedir, der bulamadım. Bir zamansa gezdim, bir zaman hasta, hasta halim nedir, der bulamadım.
Kapı ardında peygamber kızı, alnında zöhre ağlatma bizi. Alnında zöhre ağlatma bizi. Peşinden koşan körpe kuzular, meleşir yahu gönül sızılar. Meleşir yahu gönül sızılar.
Gayrı harap oldu, bozuldu cihan. Eski gidişatlar, yol nerede kaldı, piro yol nerede kaldı? Bozuldu bahçe, gitti bahçıvan, bülbülün konduğu gül nerede kaldı, piro piro gül nerede kaldı? Bozuldu bahçe, gitti bahçıvan, bülbülün konduğu gül nerede kaldı, piro piro gül nerede kaldı?
Cem birliğine gönülden diyelim Allah Allah.
Allah Allah. Destur pir bismişah Allah Allah.
Allah Allah.
Akşamlarımız hayrola, hayırlar fethola, şerlerde hola.
Allah Allah.
Münkür münafıklar mat berbat ola. Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin yol erkanı demi devranı yürüye.
Allah Allah.
on iki hizmet sahiplerinde hizmetleri kabul muratları hasıl ola.
Allah Allah.
Eksiklerimizi tamama yaza Hazreti Pir Divanına kayıt ola. Nuri Nebi Keremi Ali Piri Müstadım Hünkar Hacı Bektaş Veli dil bizden nefes. Şahı Şeydi Kerbela'dan ola. Gerçeğin demine devrene.
Ya Hak, ya Muhammed, ya Ali. Destur pirimiz.
Cümlemize güzellikler versin. Eller katında, kırklar meydanda pirim üstadımız Selman-ı Pak. Allah eyvallah nefes verir.
Madde karanlığı akıl nuru ile, cehalet karanlığı ilim nuru ile, marifet, nefis karanlığı marifet nuru ile, gönül karanlığı aşk nuru ile aydınlanır.
Allah Allah.
Hak, Muhammed, ya Ali.
Gör delili şahı merdan uyandı. Aman kızıl deli gelim dat eyle. Zalimin zulümü arşa dayandı. Abdal Musa Sultan gelim dat eyle. Zalimin zulümü arşa dayandı. Kafi Baba Sultan gelim dat eyle. Yola ikrar verip yoldan dönmeyen Banazda Pir Sultan yaktı delili. Pirim Hacı Bektaş ol Yunus Emre, Serezde Bedrettin yaktı
Desturi Pirim. Bu post Hak Muhammed Ali Pirim Hünkar Hacı Bektaş Veli postudur. Hallacı Mansur Seyit Nesimi gibi dara duranların postudur.
Allah Allah.
Allah Allah.
Şah Hüseyin Pir Sultan gibi ser verip sır vermeyenin postudur. Cem birliğine sohbet sırrını uğur açıklığına desti post Hak eyvallah.
Bu lokmayı ne için verdin, ne yaptın millete bir söyle, onlar da bilsin.
Şey, e, kardeşim için verdik. Eniştemi iki yıl önce kazada kaybettik de onun ölüm yıl dönümü onun için veriliyor bu.
Eyvallah, hak devre daim olsun.
Devre daim olsun.
Cem'deki mana yani bir araya gelmek, toplanmak, gönülleri birlemek, rızalık almak birbirimizden gördüğünüz gibi. Asıl içinde hizmet yapılan cemler işte ikrar cemi, yani kişinin yani Aleviliğin özünde kişi reşit olduktan sonra yola girip ikrar verip Aleviliğe öyle başlayıp sürekli ondan sonra devam eder. Ondan sonra görgü sorgusu yapılır, yani görgüleri yapılarak bir insanlık, yani hepimizin birbirinde rızalığı alınarak, yani yıllık görgüsü sorgusu yapılarak devam eder. Hakka yürüdükten sonra da e, dar cemi yapılarak, yani yani rızalık aldıktan sonra burada olup olmayıp daha sonradan hakkını talep eden canların da demini, yani alacağın eyvallah, hak eyvallah mı diye sorgu suali sorulur.
Bence cemlerde bu on iki hizmetin şeyini dedeler, cemi yürütenler çok iyi bilmeli. Bunu anlatmalılar. Şimdi altmış yetmiş sene önce köylerimize gelen o saf dedeler bize en iyi cemleri, barışı ve kardeşliği şey yapardı, anlatırlardı.
Dur söylesin.
Cemler yasaktı eskiden. Bu konuda donanımlı olacaksınız. Her hizmeti çok iyi anlatmamız gerekiyor. Barışı, kardeşliği, ayrıca Süleyman kardeş günlük ülkede yaşadığımız sorunlar, bu bugün hala Alevilerin üzerinde bu katmerli baskılar şey diyor. Biz Allah, Muhammed, ya Ali diye bin beş yüz sene önceki şeyleri yaparak insanlarımızı ileriye taşıyamayız. Işık saçamayız. Alevilik ışık saçmaktır. Alev yolcularıdır. Kızıl beyinlerdir. Bize boşuna kızılbaş dememişler. Biz bilimin temsilcileriyiz. Bunu gençlerimize aydınlatmamız gerekiyor. Gençlere soralım.
Beklentileri nedir cemlerde? Olur ya, onların önerilerini alalım. Yani buna fırsat bulamıyoruz. Türklerimizi her zaman söyleriz, söylüyoruz, söyleyeceğiz. Ama gerçekten birbirimize bir şeyler vermemiz gerekiyor.
E, Alevi Bektaşi yol erkanı anlaşılacağı şeyler e, kesinlikle e, bin dokuz yüz yirmi beşten sonra yazılmış eserler değil. bin dokuz yüz yirmi beşten sonra önce yazılanlar ise e, Aşık Sadıkların kelamları. Yani tek bizim kaynağımız. Onun dışında hiçbir kaynağımız yok.
Nefesler.
Buyruk diyoruz. Buyurun. E, benim şu ana kadar gördüğüm yani e, en az beş tanesini okudum. Beşi de birbirinden farklı. Buyruk mecmuaları. İçerisinde elbette bize uyan çok fazla şeyler var. Şeyh Safiye buyruğunda, İmam Cafer Sadık buyruğunda bize uygun e, noktalar söz konusu ama bizimle uymayan, çelişen noktalar da maalesef ki var. Onun dışında e, abla da bahsetti. E, hilafetnameler, şecereler, e, bunlar da yazılı kaynak eyvallah. Önemli, toplanılması, irdelenmesi, e, bakılması gerekiyor. Ama hilafetnamelerde ne yazıyor? Kadınlı erkekli muhabbetler yapmayın. Raks etmeyin. E, bu Safeviler döneminde özellikle Safevilerin devletleşmesiyle birlikte gönderilmiş hilafetnamelerde böyle yazıyor. Dolayısıyla Alevi Bektaşi gençliği, e, Alevi Bektaşi toplumu bu yazılı eserler üzerinden kendilerini e, tanımayamazlar. Çünkü bunun için ciddi metotlar gerekiyor. Tarih bilmek gerekiyor, sosyoloji bilmek gerekiyor, antropoloji bilmek gerekiyor. E, bu ilimlere vakıf olabilmek gerekiyor ki oradan bir pay çıkartabiliriz. Oradan bir e, sentez oluşturabiliriz. E, dolayısıyla bizim yolu öğrenebileceğimiz tek kaynak bin dokuz yüz yirmi beşten önce, yani dergahlar kapatılmadan önce var olan dergahlarda hizmet yürüten, ocaklarda hizmet yürüten rehberlerin, pirlerin, mürşitlerin kelamı, aşık sadıkların kelamı. Yol ancak onlardan anlaşılır. İkincisi, e, bizim cem muhabbetlerimizde isimlerini zikrettiğimiz erenleri ne Şia'nın kaynağından alıp eleştireceğiz, muhalif olacağız, ne de Sünnilerin kaynaklarından alıp eleştirip muhalif olacağız. Yol Ali'yi de güzel tanımlamış, Muhammed'i de güzel tanımlamış, Hakk'ı da güzel tanımlamış, tanımlamış. İkrar verirken de kişi zaten buna ikrar veriyor. Yani sen bunları kabul etmezsen ikrar veremezsin. Ee, Alevi Bektaşiler uzun süredir aslında alanları terk ettiler. Bu büyük bir sıkıntı. Sadece Alevi Bektaşiler de değil. Yani toplumsal muhalefet aslında alanlardan çekildi. Dolayısıyla iktidar bu boşluğu kendince değerlendirdi. Mesela OHAL süreci vardı. OHAL sürecini uzattı. E şimdi e, kur, e, resmi olarak OHAL yok. Ancak OHAL sürecinde yaşıyoruz. Yani bir basın açıklaması yapamıyoruz. Herhangi bir miting yapılamıyor. Herhangi bir eylemsellik yapılamıyor. Yapıldığı anda işte kolluk kuvvetleriyle doğrudan baskılanıyor.
Yasa
E, böyle bir durum söz konusu. E, iktidar bunu kullandı. Ama şöyle bir durum oldu. İşte e, Alevi Bektaşi top, e, kurumlarının e, Hacı Bektaş dergahında dergahlarımızı geri istiyoruz sloganıyla aslında çıktıkları bir yürüyüşte e, binlerce insan o yürüyüşe dahil oldu. Muazzam bir yürüyüş gerçekleşti. Muazzam bir şekilde e, tepki koyuldu. Ancak nihayetinde e, ardı, ardı arkası gelmediği için, devamlılığı olmadığı için sönümlendi. Ardından bir çalıştay yaptılar. Çalıştay da çok güzel geçti. Gerçekten ciddi bir e, emekle e, o çalıştay gerçekleştirildi. Ve şunu söylemek gerekiyor, yani Anadolu'nun her bir yerinden, e, her sürekten insana, Tahtacısı, Kürt Kızılbaşı, e, Bektaşisi, Bedreddinisi, aklına gelebilecek her sürekten insanlar o meydandaydı o gün. E, sol sosyalist hareket içerisinde olanlar da e, o gün gelmişti. Güzel bir çalıştay oldu. Nihayetinde kararlar olumluydu. Ama o kararları e, yerellerde uygulayacak şubeler söz konusu değildi. O da boşa düştü. E, daha sonrasında ÇEDES protokolüne karşı Eğitim Sen, Velider ve Alevi Bektaşi kurumlarının düzenlediği bir mitingti. O mitinge de e, yerellerde e, toplumla iletişime geçme söz konusu olmadığı için, yani yerelleşme söz konusu olmadığı için o miting de başarısız bir şekilde e, gerçekleşti. Nihayetinde hiçbir sonuç alınmadı. Son İstanbul Kadıköy'deki mitingde de e, açık söyleyeyim, son bir haftaya kadar hiçbir kurum çağrıda bulunmadı. Hiçbir kurum yerellerde çağrıda bulunmadı. Ne ben bir afiş gördüm Antalya özel, özelinde, ne bir e, pankart gördüm, ne bir duyuru gördüm. Sadece WhatsApp gruplarında üyelere bir hafta öncesinden atıldı bu bilgiler. E, dolayısıyla ciddi bir örgütlenme söz konusu olmadı ve beş bin kişiyle bir miting gerçekleştirildi. Yani acınası bir durum. E, Türkiye genelinde Alevi Bektaşi kurumlarının katıldığı bir mitinge beş bin kişi katılıyor. Yani İstanbul bunu zaten fazlasını çıkartmalıydı. Alevi Bektaşi Cemevi Daire Başkanlığı eğer bu söylediklerini yapacaksa e, bizim için okey, hiçbir sıkıntı yok diyor. İzmir'de iki cemevinden bu ifadeyi duydum. Dolayısıyla bir ciddi tehlike söz konusu. Yani e, e, Kürt sorunun çözümü sürecinde hani Kürtlerin ağzına bir parmak bal çalalım, sonra yapacaklarımızı yapalım gibi. Aslında yine Alevlere de aynı şekilde yapılacak. Bir parmak belki ağzımıza bal çalınca iktidar bize ılımlı yaklaşıyor, bir çözüme doğru gidiyorlar diye e, bir hava yaratılacak. Ancak daha sonrasında ortada Alevi Bektaşi kimliğimizi yitireceğiz. Bunun en büyük örneği Alevi Bektaşi Cemevi Daire Başkanlığı'nın başına getirilen hem faşist, hem gerici, hem yobaz, aşırı derece sinsi ve tehlikeli, ablanın da söylediği gibi birisi Ali Rıza Özde- Özdemir.
Çok tehlikeli biri.
Yıllardır Anadolu'daki Alevileri İran'a taşıyabilmek için, İran'da mollalaştırabilmek için elinden geleni yapan bir adam. Alevi Bektaşilere sapkın diyen adam. Kitaplarında sapkın diyor.
E, e, türban takmayan e, Alevi kadınlarının e, ceme girmemesi gerektiğini iddia ediyor. Cem'de e, yalnızca bir kültürel aktivite olarak görüyor. Asıl ibadetin namaz olduğunu söylüyor. E, bunu söyleyen kişi Alevi Cem, Bektaş Cemevi Daire Başkanlığı'nın başına getiriliyor. Ama bu kişi mesela nasıl tehlikeli? E, yani bir süreci tahlil etmek gerekiyor. Ne olmuştu? Bir, ilk çıkışlar nasıl oldu? Ocakzadeler Meclisi. Bu meclisle ne yaptılar? E, dergaha karşı, Veliyettin Hürrem Ulusoy'a, e, Dertli Divani Baba'ya karşı bir e, açıklama yayınladılar. Onlar da düşkün e, addetmeye çalıştılar. Hüseyin Hürrem Ulusoy, Ali Timurtaş Özmen, e, Ali Rıza Özdemir. E, bunlar başını çekti. Dolayısıyla bu adamın Hüseyin Hürrem Ulusoy'un talip kitleleriyle de iletişimi var. Onlara bağlı derneklerle de iletişimi var. Yine tehlikeli olarak görülmesi gereken e, neydi? Ehl-i Beyt Aşıkları Dergahı diye bir dergah oluşmuş. Ciddi bir örgütlenmeler var. Dolayısıyla yani A B F'nin e, tabanı olan kitleden daha fazla bir Alevi nüfusa sahip kitlesi var. E, son süreçte yapmış olduğu çalışmalar şu, e, özellikle üniversite gençliği, yani kurumlar içerisinde var olan üniversite gençliği, hukukçularla e, söylenen şu ki A İ H'm'deki çıkan kararları biz de onaylatmak için mücadele edeceğiz. Biz aslında iyi niyetliyiz. İktidar yanlış yaptı ama işte şimdi düzeltmek istiyor. Görüşmelerde bunu beyan ediyorlar. Açık söyleyeyim, ben kurumlarımızın da çok fazla onurlu bir duruş sergileyebileceğine açık e, inanmıyorum. Genel merkezler karşı çıkıyor ama şubeler ne kadar karşı çıkacak? Bunu düşünmek gerekiyor. Aynı zamanda şubeleri de e, üyeler olarak baskı altında tutmamız gerekiyor. Göreyim dersem Ali'nin izini süreyim dersem yolun batağında durma ha durma, Yahzır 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 durma ha durma.
Efendim? Efendim Sezai Bey. Tamam, ben gönderiyorum. Barış. Barış. Kapıyı aç kapıyı. Aşağı aşağı.
Bektaş Veli'ye oldunsa talip, eline diline beline sahip, Hüseyin aşkına gözyaşı döküp Yezid'e fırsatı verme ha verme. Ya Hızır ya Hızır ya Hızır ya Hızır verme ha verme.
Hey pir, hey pir, hey pir, kurbanın olsun.
Allah Allah. Hadi şöyle seyirsin olmaya Allah Allah.
Halimi sormadın hasta olunca, hasta Olunca içi baş badesi canım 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 mestan olunca Hü ya Ali, hü ya Veli, sema erenlerindir, çarka girenlerindir, bu yola adi girmez, doğru sürenlerindir. Destur pir bismillah Allah Allah.
Evvel hak diyelim, kadim hak diyelim, geldi Ali sofrası, hak versin biz yiyelim.
Allah Allah.
Hü diyelim, hak kulu sofra doğru. Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli. Ya hak ya Muhammed ya.
Gelin gel.
Tadına baksın ben de.
Allah Allah.
Erenler, canlar, göz nizam el terazi, dağıttık bunu yazı, her can hakkın oldu mu razı?
Allah eyvallah.
Erenler, canlar, göz nizam el terazi, dağıttık bunu yazı, her can hakkın oldu mu razı?
Allah eyvallah.